Çekiyoruz. Hı. Arkadaşlar telefonda azıcık bir sıkıntılar oldu. O yüzden oyun kasıyor. Anca bu arada çekebiliyor. İnşallah gayet de çok kötü gözükmüyordur. Şöyle oyna. Oyna alış. Alıştı arkadaşlar. Ya buraya nasıl düştüm ya? En son hatırlıyorsanız bir tane ev yapıyorduk. Onun için odun kazmaya gidiyorum arkadaşlar. Ormana geldik. Oyundan arkadaşlar. Hemen buradan ağaç kazalım arkadaşlar bayağı bir. Çok da fazla değil de yani. Yarım step kasalım. Hatta 32 tane kasalım. Onu yaptık mıydı? Yaptıydı onu arkadaşlar. Benim hafıza kaybım var ya. Oyun dondu. Tamam. Bu kadar yeter arkadaşlar. Hop tek hop tek gidelim.
Hop hop hop. Bu taraftan herhalde arkadaşlar. Tam da hatırlamıyorum. Arkadaşlar şu an siz birinci bölümü izliyorken ikinci bölüm yayınlanmış olacak. Yani birinci bölümü bu on sabah çektim. Şimdi de bu on akşam. Yani size video yapmak için neler yapıyorum. Bir beğeni atın ya. Diğer videoda çok da iyi olmasa da edit yapamadım. Çünkü telefonu değiştirdim. O yüzden çok daha iyi bir şey yapamayacağım yine de diğerini hiç yapamadım. Hop. Şimdi odunları bir dönüştü. Öncelikle bir stek yapalım bir arkadaşlar. Hop. Burayı nasıl yapsak arkadaşlar? Bura böyle kalsın bence. Burayı bir kır. Hop hop. Burayı full cam yapacağım. İyi olur. Tarafı cam yapmayacağım arkadaşlar. Çok gerek yok merdivenlere cam yapmaya. Burayı da cam yapmaya. Arka tarafı cam yapalım şimdi arkadaşlar. 1, 2, 3. Bir tane daha dönüştürelim. Hatta bunun hepsini dönüştürelim. Çatısı var bir de, o yüzden. Bayağı bir lazım bize.
Hop hop. Arkadaşlar benim bir farklı dünyam da var. Benim değil de arkadaşımın var. Onunla beraber oynuyor. Oyunu bitirdik hatta. Onu da bu videoya 15 like gelirse o sunucuyu gösteririm. Tam sunucu denmez de. Of. Geldim arkadaşlar. Ev böyle iyi mi? İyi. Ama burayı bir şöyle böyle yapsak. İki tane arttıydı bunun. Çoktan daha şık. Tamam, ev bu kadar. Alayım şu meşaleyi. Buraya koyayım. Tamam, aşağı kat böyle olacak. Hop. Bir tane kapı buraya. Buraya kapıyı da buraya yapayım. Yani şu üstünü bir aşağı indirecek. Hop hop. Aa, sonra buradan geçemiyor. O zaman buraya kapı koymayalım. Bunları geri koy. Burayı böyle küçültelim bir kere. Bir tane kapı koyalım. Yoksa içeri artık girer. Önlem.
Bir de cam koyalım. Tamam, ev bu kadar olacak arkadaşlar. Ben hemen buradan kum kasayım. Arkadaşlar bir bekleyin. Arkadaşım yazdı. Geldim arkadaşlar. Buradan bayağı bir kum kazalım. Ondan sonra bunları ben eriteyim. Kaç tane oldu? Oha, 24 tane. Yeter de artar yani. Hop hop. Taşın da yokmuş ya. Hoşlanmayacak arkadaşlar. Ev bence başlangıç olarak iyi oldu. Kömürleri koyayım, bunları da koyayım. Arkadaşlar bunları pişince tekrar açacağım videoyu, sizi bekletmek istemiyorum. Şimdi çoğu internet yakıyor atarken. İşte arkadaşlar camlar. Şöyle. Diğerleri de işte buraya o kırıcı koymak istemedim. O yüzden bir 6 tane daha bekledim. Hop hop. Tamam. Şu anda evimiz böyle gözüküyor. Bence çok güzel başlangıç için. Şu odunlarla bir sandık yapmamız lazım. Aşağısını zaten o depo diyor bunlar. Şimdi buraya bunlardan koyalım arkadaşlar. Ondan sonra ben odun kasıp buraya yerleştikten sonra videoyu kapatacağım. Ya şunları da koy.
Bunlar da bu yana. Tamam. Bu kadar. Şimdi bayağı bir odun kasalım. Artık oraya gitmeye üşeniyorum arkadaşlar. Buradaki ağaçlar kalsın. Koyuların evleri daha değersiz. <laughs> Ama daha iyi durmuyorum şöyle. Bence daha iyi duruyor. Ben böyle yaparım. Şöyle. Bizim evimiz o kadar büyük değil zaten. O bunun daha büyükleri var. Malikane gibi. Ama onlar aslında çok fazla da bir malzeme harcanmıyor. Ama ben bir kere ona benzer bir şey yaptıydım. Nasıl diyeyim yani. Aklıma gelmedi. Nasıl diyeceğim? Altına tarla vurduydum. Üstü evdi. Yani öyle yaptıydım, onlar bile çok güzel olduydu. O yüzden serinin diğer zamanlarında belki öyle yaparım. Ama şimdilik öyle yapamam yani. Bayağı malzeme istiyorum. Soyulmuş odun. Ondan sonra normal çit. Şöyle bu kadar da taş yeter arkadaşlar. Bunlarla fırın yapacağım. Daha hızlı pişirmek için. O yüzden kazdım taşları. 3 tane fırın oluyor. Tam 3 tane oluyor. Arkadaşlar vallahi billahi hesaplamadım. Şöyle 1, 2, 3, 4 yapalım şöyle. Şunu da alalım. Yani eve yerleştik bence. Sadece yatağımız ne yok. Onları şimdi alayım geleyim. Bunu zaten bir şeyle kalmıyor. Abi azıcık meşale yapalım. Hop hop.
Şöyle buraya koyalım bir tane. Bir tane buraya. Bir tane buraya, tamam. Aşağıya da koyalım. Aşağıya da bir tane bundan koyalım şuraya. Tamam arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Şöyle hemen varilimiz neyi vardı? Bir tane o köylü evinde kalıyordum ben. Tam baktığım yönde. Burada kalıyordum. Yatağı alayım. Şu varili de alayım. Tamam. Bak şuraya bakalım. Defol git lan. Al kedi kalk. Hatta kediye iyi izleyin ne yapacağım. O kadar güzel bir kedi ki. Hop, hop. Ha, oldu senin ev. Beğenmedi evi bu. Ne o zaman? Şöyle yapsam. Gel buraya gel. Beğenmedi evini ya. Ah, bu kediler ev beğenmiyor. Evet. Pis, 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 pis. Geliyor. Kapıdan geçemedi kedi. Niye gelmiyor? Hep sıkın. O cinnet benim. Ha, geldi oturdu buraya. Tamam, bu da bu kadar arkadaşlar. Evi yaptık. Yani amacım buydu zaten. İkinci bölümde ev yapmak. Bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.